Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Morkaraman koyun ırkımızı tanıtmaya çalışacağız. Morkaraman koyun ırkımız Doğu Anadolu bölgesine ait endemik bir türdür. Kombine bir ırktır. Ancak et verimi öncelikli olarak yetiştirilir. Sağlam ve iri yapılıdır. Sağrı cidogadan biraz yüksektir. Boyun uzun, göğüs dar, sağrı düşük ve bacaklar yüksektir. Kulak büyük, enli, sarkık ve yana doğru yatıktır. Baş vücuda nazaran uzun ve öne doğru incelmiştir. Baş profili alnının burnuna geçiş yerinden biraz yukarıda hafif çukurluk gösterir. Burun dişilerde az veya çok, koçlarda belirgin şekilde dış bükeydir. Roma burun formuna sahiptir. Vücut rengi kızıldan mora kadar değişmekle birlikte göz, ağız ve burun etrafı daha açık, baş ve ayaklar vücuda nazaran daha koyu renklidir. Yüz ve baş genel olarak yapağsızdır. Karın ve boyun genellikle çıplak veya seyrek örtülüdür. Bacaklar bileklerden itibaren yapağsızdır. Yapağı kaba karışıktır. Erkekler çoğunlukla boynuzludur. Boynuzlar büyük, helezoniktir. Dişiler ise zayıf boynuzlu veya boynuzsuz olabilir. Kuyrukları yağlı kuyrukludur. Kuyruk omurları iki defa bükülme yaptığından S formunda görünmektedir. Morkaraman koyunumuzun verim özellikleri. Cidogo yüksekliği erkeklerde 75 santim, dişilerde ise 68 santim olarak ölçülmüştür. Vücut uzunlukları yani sal dediğimiz bölüm erkeklerde 72 santim, dişilerde 67 santim olarak literatüre girmiştir. Doğum ağırlıkları erkek kuzularda 3.9, dişi kuzularda 3,5 kilogram olarak ölçülmüştür. Ergin canlı ağırlıkları koçlarda 50-90 kilogram aralığında, koyunlarda 40 ila 65 kilogram aralığında olarak literatürde bulunmaktadır. Günlük canlı ağırlık artışı 192 gramdır. Bir laktasyonda süt verimi kuzuların emmiş olduğu süt haricinde 60 kilogramdır. Laktasyon süresi 126 günle sınırlıdır. Yapağı verimi 1,5 ila 2 kilogram civarıdır. Damızlık yaşı tamamen 18 aydır. Kuzu verimi 1'e 1'dir. Değerli takipçilerimiz, hepinize iyi seyirler diliyor, hoşça kalın diyoruz.